Şöyle eline çantasını alan kişinin danışmanım diye ortaya çıkması engellenmelidir. Yani danışmanlığın belli bir standartla, standardı ve lisanslamaları olmalıdır.
Olması gerekir.
Yani iyi bir yönetim danışmanlığı olmak için iyi okullardan mezun olmak yeterli değil. Hayat tecrübesi şart. Bakıyoruz danışmanlıktan iyi para kazanırım diye otuz beş yaşına gelmemiş insanların danışmanlık yaptığını görüyoruz. Yönetim danışmanlığının saçının biraz ağarmış olması lazım. Yani danışmanlığın asgari kriteri konmalıdır. Yani en az üniversite mezunu olmalı. Yeminli mali müşavirlerin, yeminli mimarların olduğu gibi asgari kriterler, standartlar konmalıdır. Gerekiyorsa danışmanlık imtihanları olmalıdır Ercan Bey.
Tabii.
Şimdi baktığımız zaman biz Yönetim Danışmanlığı Derneği üyesiyim ben. Yönetim Danışmanlığı Derneği'ne üye olmak için bile asgari kriterler var.
Hı.
İşte yani en az üniversite mezunu olmanız lazım. İşte on yılı aşkın yöneticilik yapmış olmanız lazım. En az e, iki yöneticiden referansınız olması lazım. En az üç tane danışmanlık projesini gerçekleştirilmiş, hayata geçirmiş olması lazım. Bir takım danışmanlığın etik e, prensiplerine uygun olmanız lazım. Etik politikalarına, etik ve legal prensiplerine, yasal prensiplerine uygun olmanız lazım. Bilgi, beceri ve kişisel yaratıcılığınız, özgüveniniz, kararlılığınız olması gerekiyor.
Donanımlı olmak lazım.
Hatta ve hatta danışman, yönetim danışmanı çağdaş yönetim tekniklerini, iyi yönetişim sistemlerini, stratejik planlamayı, bütçe kontrol ve risk yönetimini, yani bunun gibi mali tabloları okumayı, anlamayı, yorumlamayı mutlak surette bilmelidir.